Bir alkış rica ediyorum. Hocamızı uğurlarken Profesör Doktor Yusuf Kalko hocam geliyor. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Merhabalar, hoş bulduk. Sağ olun, siz nasılsınız?
Gayet iyiyiz. Hatırlayacaksınız geçtiğimiz hafta çok sevgili hocamız Profesör Doktor Doğan Cüceloğlu'nu kaybetmiştik. Onunla ilgili daha sonrasında ölüm nedeniyle ilgili açıklamalar da yapıldı. Aort damar yırtılması sebebiyle hayatını kaybetmiş.
Ben oturamadım.
Hocam siz rahat bir şey yapın. Ben o sırada zaten sevgili hocamızın ailesinden gelen mesajı sizlerle paylaşmak istiyorum. Doğan Cüceloğlu ailemiz için eş, baba ve dede olmasının yanı sıra hepimiz için harika bir dosttu. Biz sizlerle bütün bir ülkeyle bu dostluğu yıllar boyu paylaştık. Öyle ki onu uğurlarken de ülkenin dört bir yanındaki dostları, okurları, sevenleri, öğrencileri yanımızdaydı, bizimleydi. Bunu tarifsiz bir duyguyla hissettik. Cenaze merasimleri için hep son görevdir denir. Ancak sevgili Doğan Cüceloğlu için bir istisna rica etmek isteriz. Hiçbirimizin ona karşı görevi bitmeyecek. Daha çok okuyarak, düşüncelerini paylaşarak, çocuklarımız için geliştiren aile ve okul ortamları oluşturmaya gayret ederek hatırasını yaşatacağız. Birlikte ve sizlerle. İyi ki. Eşi, çocukları ve torunlarından böyle güzel de bir mesaj gelmiş. Evet, kesinlikle onu her cümlesiyle, her ideolojisiyle yaşatmaya devam edeceğiz. Ama tabii gel gelelim hocam ölüm nedeninin açıklanmasına. O habere dilerseniz birlikte bakalım. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı 83 yaşındaki psikolog ve yazar Profesör Doktor Doğan Cüceloğlu'nun geçtiğimiz günlerde Beşiktaş Akatlar'daki evinde hayatını kaybetmesine ilişkin soruşturma başlatmıştı, hatırlayacaksınız. Yapılan incelemelerde adli tabip Cüceloğlu'nun aort damarında yırtılma olduğunu ve buna bağlı ölümünün gerçekleştiği belirlendi. Olay yerinde alınan ilk ifadelerde ise Cüceloğlu'nun eşi Yıldız Cüceloğlu'nun saat 13'te evden çıktığı bilinen herhangi bir rahatsızlığı olmayan eşinin 2 yıl önce de kalp ameliyatı geçirdiğini anlatmıştı. Şimdi gelelim hocam, hocamız hayatını kaybetmesine sebebiyet veren aort damarı yırtılmasına. Nedir hocam aort damarı?
Ben önce hocamıza Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesine ve sevenlerine başsağlığı diliyorum.
Sağ olun.
Hakikaten üzücü bir durum. Çünkü toplum için, ülke için çok önemli bir değer.
Çok kıymetli, evet.
Biraz önce bahsedildiği gibi maalesef aort diseksiyonları %15 ölümden sonra otopside tesadüfen saptanıyor. Yani %85 hastaneye başvuruyor bir şekilde ama şimdi aort diseksiyonu kabaca tabirle aort damarının yırtılması.
Evet.
Şimdi damar, bütün vücudumuzdaki bütün damarlar olduğu gibi aort damarı da, bakın burada çok güzel bir maket getirdim. Aort damarı da aslında 3 tabakadan oluşuyor.
İç taraftaki intima dediğimiz kanın aktığı, Allah öyle güzel bir mekanizma yaratmış ki pürüzsüz bir yüzey. Ortada medya dediğimiz orta tabaka ve adventitia dediğimiz dışta damarı koruyan tabaka. Aort diseksiyonu intima dediğimiz kanın aktığı iç tabakayla orta tabakanın arasına bir yırtık olması ve kanın o yırtıktan yalancı bir yola sapması. Yani ana yolda değil de tali yoldan gitmesi, ama o tali yol maalesef size hedefe ulaştırmıyor.
Anladım. Evet.
Çünkü vücut kalpten oksijenli kan istiyor. Buradan kalp basıyor, oksijenli kan bir kısmı aşağı gidiyor, bir kısmı yalancı yere gidiyor. Yalancı yere gittiği için vücut kansız kalıyor ve hasta yırtık yerine göre, diyelim ki yırtık kapağın altında, aort kapağın altında şurada.
Evet.
Bakın kalpte göstereyim. O zaman ne oluyor? Çok ciddi, çok ciddi kapak yetmezliği, kalp yetmezliği oluyor.
Şöyle çevirelim. Ha, aynen.
Hasta inanılmaz derecede solunum yetmezliği, halsizlik ve maalesef kaybedilebiliyor. Koroner damarlara şu bölgede, koroner damarların olduğu bölgede koroner ağızlar var. Kalbi besleyen kılcal damarlar, ana damarlar buradan çıkıyor. Bunları yırtarsa, burada yırtık olursa kalp krizi geçiriyor ve bu hastalar kolay kolay geriye dönmüyor.
Evet.
Bakın size bir istatistik veri vereyim. Bu hastalar bir saat içerisinde %25 ölüyor maalesef. Hastaneye bile yetişemiyor.
Ya.
%75'i hastaneye ulaşıyor ama bakın yırtık olan yer çok önemli.
Evet.
Yırtık eğer, şurada göstereyim, şah damarına yakın bir yerdeyse hasta felçle gelebiliyor.
Evet.
Bir bakıyorsunuz hasta felçle size başvurmuş. Ve bunlar atlanabiliyor. Basit inme diye değerlendiriliyor. İnme gibi araştırılıyor. Tesadüfen etiyoloji araştırılırken, sebep araştırılırken bir çekiliyor tomografi. Aa, adamın aort damarı yırtılmış. Ya da dediğim gibi hastanın birden olay şu. Aniden aşağıya kan gitmiyor. Bacakları mosmor oluyor. Bağırsakları mosmor oluyor. Malperfüzyon diyoruz biz buna. Böyle gelen hastaların maalesef kurtulma şansları oldukça düşük. Çok ciddi, bu konuda çok tecrübeli bir merkezde hızlı bir şekilde yapılan ameliyatlar bunlar dönebiliyor.
Evet. Hocam birkaç sebebi mi oluyor aort yırtılmasının?
Şimdi
Mesela Doğan hocamız da zannedersem yüksek tansiyon tetikliyor. Böyle bir şey söz konusu olabiliyor.
orada bir şey var. Ben şimdi duydum.
Buyurun.
3 sene önce kalp ameliyatı olmuş.
2 sene önce, evet.
Bakın normalde diseksiyonların ana sebebi yüksek tansiyon. Hepsinde ortak paydadır. Kontrolsüz yüksek tansiyon. Doğru. İki, en önemli şey damar sertliği yapan her şey burada da sorumlu. Çünkü bir plak olabilir. Burada bu plak yırtılabilir.
Tabii.
O plak, biraz önce dedim ya, damar pürüzsüzdür aslında. O pürüz bozuluyor. Orada trombosit dediğimiz pıhtılaşma faktörleriyle birlikte yağlar, lipidler, kolesteroller birikiyor ve bir tabaka oluşuyor. Kan her oraya çarptığında orada bir titreşim oluyor ve bozulma oluyor. Dolayısıyla o plak büyüyor, büyüyor, büyüyor. Ya anevrizma oluyor, baloncuk, bakın.
Ya da orası yırtılıyor maalesef.
Anladım. Yırtılıyor. Evet.
Dolayısıyla nedir? Şeker hastalığı, sigara içiciliği, yüksek tansiyon ve erkeklerde biz diseksiyonu daha fazla görüyoruz. 2'ye 1.
Ani gelişen travmalar, bağ dokusu hastalıkları.
Onları anlatacağım. Şimdi önce ben damar sertliği sebeplerini anlattım.
Tamam.
İkincisi, ani gelişen travma çok nadir ama olur. Bulunduğu bölgeye göre özellikle araç içi trafik kazalarında emniyet kemeriyle birden hızlıca çarparsınız. Tam bu bölgede, göğüs boşluğundaki bölgede yırtık olur. Mesela çok nadirdir, ben gördüm. Literatürde yayınlar vardır, olur. Ama bizim pratikte hocam genç yaşlarda da bu diseksiyon oluyor mu? İşte Doğan Hoca 83 yaşındaydı.
Evet, evet.
Ama genç yaşlarda da olamaz mı? Olabilir. Genç yaşlarda ana sebep biraz önce bahsettiğim aort kapak dediğimiz şu bölgede kalbin tam çıkımındaki kapak normalde 3 yaprakçıklı.
Evet.
Bazı insanlarda doğuştan bu 2 yaprakçıklı. Biküspit aort diyoruz biz buna. Dolayısıyla kalp bir yüke karşı çalışıyor ve tazikle kanı göndermek zorunda. Dolayısıyla ne oluyor? Yüksek tansiyon, burada yırtık, genç hasta birden size geldi. Hocam diseksiyon var, mutlaka bunun kapağında sorun var diyoruz.
Vardır diyorsunuz, anladım.
Hakikaten çıkıyor. Ya da hastada aort koarktasyonu dediğimiz doğumsal bir anomali var. Aort damarı tam şu bölgede, genişleme bölgesinde tersi daralıyor. İşte o daralan bölgede gerisinde yüksek tansiyon ve orada da yırtık meydana gelebiliyor. İşte dediğiniz gibi bazı hastalıklar, Turner sendromu kadınlarda sık olur.
Evet, evet.
Onda da diseksiyon görülebilir. Yatrojenik. Ne demek yatrojenik?
Ne demek?
Anjiyo sırasında da biz diseke edebiliriz.
Ne edebilirsiniz?
Farkı, yani yırtabiliriz damarı.
Ha, siz yırtabilirsiniz.
Tabii yani normalde kalp anjiyosu yapılırken, teli gönderirken eğer orada kötü bir plak varsa, yaralı bir plak varsa o plağın altına girebiliriz. Yanlışlıkla orada stent ilerletirken orayı yırtabiliriz. Yani yatrojenik ameliyat, anjiyo sırasında da bunlar olabilir.
Olabilir.
İki, ameliyattan sonra da olabilir. Fark edemeyebiliriz. Neden? Açık kalp ameliyatında şu aort dediğimiz bölüme dikişler koyup büstürüle delip oraya bir kanül koyuyoruz. Ya da bypass yapıyoruz hastaya. Şuraya kesiyoruz. Bypass damarı dikiyoruz. O arada damarı yırtabiliriz. Onu fark etmeyebiliriz.
Aa, o anda bir şey belli etmiyor anladığım kadarıyla.
Hiçbir şey belli etmiyor. Belki Doğan Hoca'da da 2 yıl önce, 3 yıl önce fark edilmeyen bir diseksiyon vardı.
Olmuştu mu böyle bir şey?
O gün birden tansiyonu yükseldi.
Ve
İşte hocam her hasta düşüp ölüyor mu? Hayır, ölmüyor. Doğan Hoca'da belki şu olabilir. Ben tamamen senaryo çiziyorum. Buradaki yırtık göğüs boşluğuna açılmıştır. Şar diye bütün kan göğüs boşluğunu doldurmuştur. Ona yapacak hiçbir şey yok.
yoktur onun.
İki, kalp içerisinde yine bir yırtık olmuştur.
Kalp zarın içine dolmuştur. Tamponat, o da ani yapabilir. 3, şah damarını yırtmıştır. Şuuru gitmiştir. Bayılmıştır. O arada da tabii kaç saat sonra bulundu bilmiyorum. O anda maalesef hasta hayatını kaybetmiştir.
Kaybetmiş oluyor. Dediniz ya hani daha öncesinde de olabilir, belki de bu 2 sene içerisinde böyle bir yırtılma oldu. Peki hiç mi belirti vermiyor diye bir belirtilerine yine de bakalım, fikrimiz olsun hocam.
Şimdi tabii şöyle, özellikle kalpten çıkan bölgede yırtılma olduğu zaman şiddetli göğüs ağrısı olur. Sanki yırtılırcasına. Kol damarından sonra bir yırtık olursa, çünkü burada diseksiyonun yeri, yırtığın yeri önemli.
Çevirerek gösterebilirsek hocam. Aynen.
Yırtık neredeyse ağrı ona göre.
Evet.
İki köprücü skapula dediğimiz arka kemiğin ortasında şiddetli, sırtımızda şiddetli bir ağrı olur. Çok nadir karın bölgesinde yırtık olabilir. Abdominal aort dediğimiz karında. O zaman da karnımıza ve belimize şiddetli ağrı olur. Bu bulunduğu bölgeye göre değişir. En önemli ikinci komplikasyon, hocam neyle gelir bu hasta? Senkop dediğimiz bayılmayla gelebilir. Gencecik yaşta hasta inmeyle gelir.
Durduk yerde.
Şuur yok. Hocam hasta birden şuuru gitti. Ne olduğunu anlayamadık. Araştırırlarken birden şah damarına mutlaka biz bakarız hastaların. Aa, bir bakarız aort damarında yırtık var. Kardeşim bu mutlaka aort yırtılması maalesef şah damarında içine almış. Acil ameliyat. Üçüncü şey kalp yetmezliğiyle gelebilir. Hiç ağrı olmaz. Ağrısı yok hastanın. Tesadüfen hocam nefes alamıyorum, yürüyemiyorum. Çok halsiz, ayağımı atamıyorum.
Gücüm yok.
Hiçbir gücüm yok. Sebep? Tamponat dediğimiz kalp içinde sıvı birikmesi, kan birikmesi. Biz aslında bunlarda şöyle bir artı var. Dışarı patlamadığı için, dışarı sızmadığı için kan orada tampone olur. Yani kalp onu korur, kalp zarı onu korur. Ama şu var, bu hastalar kalp yeterince kasılamadığı için ve aşağıya yeterli kan gönderemediği için böbrekleri iflas eder, bacakları takati olmaz. Mesela çok enteresan, bu hastalar genelde acayip yüksek tansiyonla gelir. 23, 24, 25, 30 gördüğümüz hasta oluyor. İnanılmaz güçlü ilaçlarla bunların tansiyonlarını düşürürüz. Özellikle kol damarından sonraki diseksiyon dediğimiz yırtılmalarda ve bu insanlar önce tansiyonlarını düşürmeye çalışırız. Sonra gün gelir, bir bakarsınız bu sefer tansiyonu yükseltmeye çalışırsınız. Bir sürü tansiyonu yükseltemezsiniz. Gerekçe hasta o arada kalp afallamıştır. Gizli bir koroner damar tıkanıklığı da varsa, koroner sağlam bile olsa bu insanlar kalp yetmezliğinden kaybedilebilir.
Anladım. Aslında belirtileri yine tabii damar sertliği, ani gelişen travmalar, bağ dokusu hastalıkları ve bazı genetik faktörler de önemli ama aort yırtılması engellenebilir miydi peki?
Tabii ki şöyle normal şartlar altında Amerika'da bile, Amerika'da bugün teknolojinin, tıbbın en ilerlediği memleket, biz onu takip ediyoruz.
Mesela ne yapılabilirdi? Evet.
Yılda 2500-3000 tane diseksiyon hastası saptanıyor ve ameliyat ediliyor. Ve bunların %10'u 15'i daha hastaneye ulaşmadan maalesef ölüyorlar.
Türkiye bu konuda çok şanslı. Neden şanslı? Bir kere bu ameliyatlar eskiden Türkiye'de nadir merkezlerde nadir başarılarla yapılırdı. Bakın artık Türkiye'de neredeyse her hastanede bu işi yapacak ekiplerimiz var. Bakın Covid'de Türkiye niye başarılı oldu biliyor musunuz? Altyapımız mükemmel, doğru. Her hastanede tomografi cihazımız var.
Teşhis adına değil mi?
Tabii ki diseksiyonda en önemli teşhis aracımız tomografi.
Tabii. Tomografi doğru.
Yani bu çok önemli. Çünkü bir de ben size bir şey daha söyleyeyim. Bu belki daha önce söylenmedi.
Buyurun.
Covid'in bize kattığı bazı şeyler var. Bakın biz bedava tarama yaptık aslında bütün nüfusu. Bir sürü akciğer kanseri yakaladık.
Doğru, bu sebeple değil mi?
Bir sürü, bakın biraz önce söylemeyi belki unuttum. Diseksiyonun ana sebeplerinden bir tanesi de balonlar, anevrizmalar. Mesela Doğan Hoca'da da belki anevrizma vardı. Ya da diğer insanlarda baloncuk olabilir ve anevrizma zemininde de diseksiyon olabilir.
Evet.
Biz bunları tomografilerle hep tespit ettik ve bunları takibe aldık.
Böyle bir avantajımız vardı yine başarı sebepleri arasında diyorsunuz.
Tabii ki çok büyük avantajımız var. Evet.
Hocam bir dahaki sefere daha uzun sizi ağırlamak istiyoruz. Çok çok teşekkür ediyoruz.